Arkadaşlar merhabalar. En güzel şey nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Böyle piyasada biraz öngörülü davranıp kâra geçtik diye pozisyonlarımızı bozmamız ve nakitte olmamız. Şimdi arkadaşlar bugünkü e, piyasadaki dalgalanma hakkında bir e, analiz yapalım isterseniz. Şimdi gerçekleştireceğimiz bu analizde bir, en güzel şey V I X arkadaşlar on ikilere on üçlere dayandı. Şimdi bu V I X arkadaşlar yüzde on dokuzlara kadar, bakın fiyatsal olarak on dokuz demiyorum, dalgalanma olarak gün sonunda on dokuzlara kadar dayanırsa sevgili arkadaşlar piyasadaki satış dalgası önümüzdeki haftada ciddi anlamda devam edebilir gibi ve buradan da sevgili arkadaşlar artık V I X endeksinin yirmi beşlere yolculuğu başlar gibi gözüküyor. Peki şimdi ne oldu da piyasa böyle oldu? Bu birinci olan cepteki soru. İkinci cepteki sorumuz ise piyasada V I X bu kadar yüksek oranda çıkmışken borsalar neden, e, şiddetli oranda satış görmüyor? Bununla ilgili de ikinci bir sorumuz var. Ama bunu, e, katılda daha detaylı anlatacağım. Çünkü orada bir takım bir şeyleri çok daha detaylı bir şekline girip birbirinden bağlantılı olarak işlem yapıyoruz. İsterseniz siz de katılabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Ee, bir diğer soru ise, e, altın neden bu kadar çok yükseldi? Onları da anlatacağım şimdi arkadaşlar. E, altın demişken altında da arkadaşlar bizim V I X, e, V I X diyorum pardon. E, kontratlı bir alımımız vardı. Burada da ciddi anlamda, e, bir toparlanma oldu. Portföyümüzün çok değil yüzde onunu şöyle göstereyim arkadaşlar. bin yedi yüz T L gibi bir rakam ile on iki bin iki yüz liralık bir, e, pozisyon açmıştık sevgili arkadaşlar. Yani dolar yükselmiyor. Dolar anasını satayım. Dünyada bu kadar yükselirken tahvil faizleri, dolar endeksi çığırından çıkmışken ülkemizdeki uygulanan süper politikalar diyeyim sebebiyle dolar böyle çakılıp kaldı. Yani bunun acısını yine enflasyon olarak yaşayacağız. Özellikle önümüzdeki dönemde. Bu da ne anlama geliyor sevgili arkadaşlar? Türk borsalarında da T L bazlı, yani kurda bir, e, yukarı doğru sıçrama olursa Türk borsalarında da, e, T L bazlı bir alım fırsatı doğurabilir. Bu sebepten dolayı dolar bazlı düşüşlerde isterseniz endeks olarak, isterseniz ise, e, seçtiğiniz böyle yabancıların aldığı hisse senedi olarak bir alım fırsatı doğuracak, e, günlerde alım yapabiliriz. Şimdi arkadaşlar gelelim ekonomik piyasa değerlendirmesine. Bakın arkadaşlar, bahsettiğim gibi bugün gün sonuna kadar bir bakalım V I X on dokuza tekrardan diyorum gelecek mi? Burada gelirse, e, satışların önümüzdeki haftada şiddetleneceği anlar görebiliriz. Böyle bir anda ne yapacağız? Hisse senedi alacak mıyız? Hisse senedi de almak mantıklı arkadaşlar. Yani V I X on dokuz yirmileri gördüğü için endeks almak da mantıklı. Endekste yani on dokuzları görürse, e, kaldıraçlı da girebiliriz ama kaldıraçlı girmekten ziyade, e, tekrardan yüzde on dokuz, yüzde yirmilik bir artışı gözlemlediğinde zaten piyasada tekrar bir takım çözülmeler gerçekleşecek arkadaşlar. E, kaldıraçsız gidip, e, piyasa geriye gittikçe bunu iki x ve üç x tarzı kademe kademe kaldıraçlı da, e, yapabiliriz. Şu anda diyorlar ya borsada rally gözüküyor. Yani şöyle çok ciddi anlamda bir, e, alış gözükmüyor. Şimdi piyasa petrol, bakın petrol, e, yukarı zıpladı bir anda arkadaşlar. Şimdi şöyle takvime gibi gelelim arkadaşlar. Bugünkü verilerde ne oldu? Enflasyon beklentileri, e, daha da arttı. üç nokta ikiden üç nokta sekiz gibi ciddi bir oranda artış gösterdi. Dış bakın, dış basından da takip ettiğim haberleri sizlerle paylaştım toplulukta. E, ama bunlar biraz daha böyle ücretli haberler olduğu için, e, katıl üyeleriyle paylaştım sevgili arkadaşlarım. E, burada sevgili arkadaşlar enflasyon beklentileri yükseldi. Enflasyon beklentilerinin yükselmesi sevgili arkadaşlar piyasada önümüzdeki sezonda, e, bireysel ve ticari kredilerin daha da artacağı, on yıllık tahvillerin ise yüzde beşlere kadar çıkabileceği beklentisi oluşturdu. E, bu oluşturulan beklenti sevgili arkadaşlar piyasada satış getirdi. Piyasada satış getirdi. Şimdi, e, bir durağanlık var tüketici, e, hassasiyetinde, tüketici hissiyatında gördüğünüz üzere bir takım şeyler geri geliyor. Ama, e, artık jeopolitik durumlarda artan enerji fiyatları nedeniyle belirtilen, e, bir enflasyonist pozisyon arkadaşlar daha yüksek, e, enflasyonu bir kronik hale getirme sebebiyle önümüze sunuyor sevgili arkadaşlarım. Yani bu durumda ise, e, Fed'in uygulayacağı politika ne olacak? E, ortalama on dokuz yirmi gün sonra bir faiz toplantısı var. Buradaki faiz toplantısında ben faiz arttırımına gideceğini düşünmüyorum sevgili arkadaşlar. Ki piyasada düşünmüyor ama iki üç haftalık süre bir uzun süre. Bunu tekrardan değerlendirmesini yaparız. Şu an ama düşünmüyor şeklinde fiyatlanıyor piyasada. E, bu arada V I X on beşe çıkmış arkadaşlar. Satışlar derinleşecek gibi duruyor. Piyasa birden aşağıda salabilir kendini. Aman ha, Şey olun. E, ayağınız yere bassın. Bir bakalım bir on dokuz yirmileri görecek mi gün içerisinde. E, burada sevgili arkadaşlar piyasada artık diyoruz ya yüksek enflasyon mevcut koşullar hariç e, düşük talep ama enflasyon da yükseldikçe bu sefer piyasada biraz daha e, sıkma politikası benimsenirse bunun adı işte bahsettiğimiz üzere resesyondur. Bu tip durumlarda sevgili arkadaşlar ne olur? Hisse senetleri fiyatları daha da aşağıya gelir. Burada açıkçası şöyle güzel dönemlerde bakın bir nokta yedilere gelmiş. Şimdi bu V I X böyle olacak. Normalde Nasdaq'ın bırakın bir nokta yedileri ikilerde iki buçuklarda seyrediyor olmasıdır e, normal olanı. Ama bunu yapmamasının birkaç nedeni var arkadaşlar. Dediğim gibi bunlar için özel bir video çekeceğim katıl üyelerine. İsterseniz gelip dinleyebilirsiniz. Çünkü size anlatsam da karıştırıcı noktalar olacak ve birçok soru soracaksınız. Ben o sorulara ne kadar cevap versem de sizin onlarla ilgili bir altyapınız olmadığı için havada kalan bir cevap olacak arkadaşlar. O yüzden dolayı diyorum gelin orada videolar var, izleyin ne olduğunu görün. Ee, akabinde sevgili arkadaşlar altında e, jeopolitik olaylardan dolayı yükseliş görüyor. Endekste de belirli bir yükseliş var. Hisseden ve tahvil satışlarından kaçan para şu anda e, bugün altına geldi gibi. yüzde üçlük çok güzel bir orada artış var. Altını her normalde düştüğünde sevgili arkadaşlar biz ne yapacağız? E, kendi portföyümüzü dolar teminatı yerine altında teminatlayacağız ki bu portföyünüzün onda biri olur, onda e, yani yüzde on olur, yüzde kırk olur, yüzde otuz olur. Bunu siz belirleyin. Altını bir yarı, yatırım aracı olarak görmeyin. Doların bir enflasyonun parçası olarak görün ve portföyünüzün belli bir yüzdesini çok düşük oranlardayken teminatlandırın. Portföy eksiye bile gitse altının hiç değilse oradaki mesela endeksiniz diyelim yüzde on düştü ama oradaki enflasyonist düşüş bunun yüzde onunu temsil ediyor. E siz buradaki yüzde onunu kendiniz enflasyondan tolere etmiş olursunuz. Böyle ince hesaplamalar gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Örnek bir enfla-, e, portföy modelini de küçük yatırımcı paketinde, e, göstereceğim. E, şimdi baktığımızda piyasa bizim istediğimiz, e, yöne doğru geliyor. İzleyelim, bekleyelim. Yani şu anda Fed'in ne yapacağı belli olmadığı için piyasada da, e, ne yapacağı yönündeki talep şeylerde, hissiyatlarda oluşturmadığından dolayı bir Ee, önümüzdeki haftalarda yüksek getiri bekleyen hisse senetlerine de para çok çıkmıyor. Giriyor demeyeyim, çok çıkmıyor. Böyle bir belirsizlik ortamında jeopolitik durumu da varsayımsal alırsak altına para gitti. Şimdi altındaki yükseliş kalıcı olur mu? Bu bir ayrı soru işareti. Bu sebepten dolayı altın pozisyon açmalarınızda dikkat edin. Çünkü bizim köşede hala yüksek oranda e, para alacağımız bir dolar tahvilleri var arkadaşlar. Sizlere geçen videoda söylemiştim tahvil seviyeleri ucuz diye. Bakın arkadaşlar, yani tahviller de şu an o anlama baktığınızda bir satış yedi. Ee, çok dip seviyelerdeydi zaten. Bakalım. Tahvil getirileri de yükseliyor arkadaşlar. Normalde yirmi yıllıkları alsaydınız bir nokta üç örnek veriyorum. Kaldıraçlı alsaydınız, e, hani bunun kaldıraç olarak yapsaydınız üç. Bir haftalık getirisine baktığınızda yedi nokta sekiz. İşte bunlara yatırım yapmayı biliyorsunuz veya bilmiyorsunuz. Ben size bir tane video çekmiştim. Piyasanın <laughs> bilgrosu olun, tahvil yatırımcısı olun diye. O videoyu katıl üyelerimiz şu anda izliyor. Gelin siz de izleyin. Yani kazanacaksınız. Yani bilgi kazandırır arkadaşlar. Ben kazandırmam. Bilgi kazandırır. Ha, sizin vereceğiniz katıl ücretleri ise e, yardıma muhtaç kişilere de gidecek arkadaşlar. Merak etmeyin. Onlara da ayakkabı, mont vesaire olarak gidecek. Ben sizlere genel bilgiyi veriyorum yine bu şekilde. Ama dediğim gibi çok daha detaylı para şey neydir? Ücretlidir arkadaşlar. Bu ücreti kendi cebime koymayacağım. Dolaylı yoldan siz de ihtiyacı olan kişilere vereceksiniz. Kazanmak istiyorsanız cimri olmayın. Ee, evrende vermeden alan tek şey Yaradan'dır. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.